Merhabalar, bu videoda Laravel eğitimimle ilgili etkileşim verilerini paylaşacağım. İlk olarak kursları yayınlamaya Kasım ayında başlamıştım. Burada iki dakikalık bir izlenme görünüyor Kasım ayında. Aralık ayında altı yüz altmış altı dakika izlenmiş. Ocak'ta üç bin dört yüz yedi, Şubat'ta dört bin yetmiş, Mart'ta beş bin yedi yüz yirmi, Nisan'da altı bin dört yüz otuz altı, Mayıs'ta yedi bin altı yüz yirmi dokuz dakika izlenmiş. Bu şekilde devam etmekte. Haziran'ın ortasına geldiğimizde ise dört bin altı yüz seksen üç dakika izlenmiş. Bu da ilk on dört günü kapsamakta. Haziran ayına ait ilk on dört gün. Şimdi baktığımızda toplamda otuz iki bin dokuz yüz on dakika izlenmiş. Yani toplamda beş yüz kırk sekiz saat izlenmiş. Giderek etkileşimi artan bir eğitim oluyor. Umarım faydalı bir eğitim süreci oluyordur. Zaman zaman sosyal medya hesaplarımda kısa kısa videolar paylaşıyorum. Bu videoların içinde kupon kodları paylaşıyorum.